Acun, yani öyle bir ekip ki bu. Yani
İkisi de kendi tarzlarında kral gibi yani.
bize hakikaten şu an hakikaten birer tane eser dinledik tam anlamıyla.
Çok inanılmaz okudunuz yani.
Arkadaşlar biliyorsunuz Acun yüzünden bir şekilde formatla alakalı olarak her şey onun yüzünden. Yoksa biz hiç böyle bir şey yapmayız. Ya tamam, sen de Hollanda'dan dolayı ama ondan dolayı, yoksa sen de öyle bir şey yapmazsın.
Kader kurbanıyız.
Çok seviyoruz sizi. Hakikaten ya.
Ama tabii biliyorsunuz sizi eşleştiren Gökhan'la Hakan.
Tabii.
Ama
Yani o grubun içindeki en iyi iki sesliniz dolayısıyla.
yani ne yapalım?
Evet. O grupları kim belirledi Hakan?
Ama şimdi Acun, o gruptaki arkadaşlarımızın hepsi o kadar iyi ki artık.
Yapacak bir şey yok.
Yok tabii. Bu sene gerçekten ben mi yanlış söylüyorum bilmiyorum ama şimdi gelen arkadaşlarımızın %90'ını biz hatırlıyoruz.
Evet.
Yani bu demek ki gerçekten önemli sesler o seste var bu sene.
Bu sene bayağı ciddi.
Yani çok iyi bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Çok acayip.
Yani arkadaşlar performansınızı tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Muhteşemlerdi. Ağzınıza sağlık. Fakat birinizle beraber devam etmemiz gerekiyor. Ufak bir istişare izin verirseniz 2 saniye hemen. Arkadaşlar lütfen gönül koymayın. Gönül kalması çok en zor olaylardan bir tanesi ama bu bir yarışma ve burada gerçekten en önemlisi yapılan performansların tadının damağımızda kalıyor olması. Ondan dolayı da eminim gönül koymayacaksınızdır. Birlikte devam etmek istediğimiz arkadaşımızın adını söyleyeceğim. Erdal Bayrakoğlu.
Evet, Erdal diyor. Gökhan ve Erdal O Ses Türkiye devam ediyor. Evet, Gülperi için de
Gülpericiğim, biliyorsun o altılı ekibin içerisinde böyle yararak çıktın oradan. Yani o kadar iyiydi ki performans. Çok ufak şeyler ortada artık, yani duygular iki tarafta da, çünkü ikiniz de kendinize göre veriyorsunuz o duyguları. Biraz daha, çünkü seçmek için karşı karşıya koyduğumuzda şimdi birbirine eşit şeyler olmayınca farklı şeyler düşünmek ve kurgulamanız gerekiyor. Çok çok güzel performanstı.
Teşekkür ediyorum.
Gönül koymuyorsun değil mi bize?
Asla öyle bir şey söz konusu olamaz. Seçmek zorundasınız. Hani ben de bunun farkındayım. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Erdal abi benim favorimdi. Başlarda izlerken.
Öyle mi?
Aha.
Ya bu nasıl bir ses falan diye dinlemiştim hep.
Ama ben çok az, mesela bu yarışmaya hakikaten sizin gibi söyleyen böyle ipek gibi çok az yarışmacı arkadaşımız geldi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Karakteriniz de öyle.
Evet.
Çok teşekkürler.
Yumuşacık, çok
Çok nazik.
Çok naif.
özel.
Çok naziksiniz.
Çok naifsiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Her şey için çok teşekkür ediyorum. Tarık Hocam'la çalışmak, orkestrasıyla çalışmak, sizleri görmek çok güzeldi. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
biz teşekkür ederiz.
Bir sarılalım.
Gülperi çok nasıl üzülüyorum şu an anlatamam sana.
Biliyorum abim, biliyorum abicim, biliyorum.
Ya sana nasıl ne anlatayım ki yani?
Biliyorum. Çok mutluyum. Sizlerle tanıştığım için ben çok mutluyum.
Çok biz elimizden bu kadar geliyor.
İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olun.